Exoplanet First Contact ilk izlenim videosuna hoş geldiniz. Öncelikle oyuna ilk girdiğimiz ekranda bizleri bu şekilde bir menü karşılıyor ve New Game dediğimiz anda yükleme ekranına gömülmüş bir hikayeyle karşı karşıya geliyoruz. Hikayede Freeport on üç isimli bir uzay istasyonunda bir grup şüpheli jeolog ile karşılaştıktan sonra başımıza gelenler anlatılıyor. Çöl gezegenine girdikten sonra kendi gemimiz Crystal Betty kaçırılıyor ve bizi kaçıranlar karakterimizi o gezegende ölüme terk ediyorlar. Amacımızsa bizi kaçıranları bulup Betty'yi tekrar ele geçirmek. Bu ekran geçtikten sonra karakterimizin amanın her yerim ağrıyor yakınmaları ile uyanışını izliyoruz. Bu sahneden sonra benim ilk aklıma gelen şu ayarları açayım da grafikleri azıcık yükselteyim olmuştu. Boşa uğraşmayın çünkü ayarlar sekmesinde böyle bir ayar bulamayacaksınız. Erken erişimde olan birçok oyun gibi herhangi bir grafik ayarı yok ve görünen o ki birçok bilgisayarda stabil çalışması adına grafikler düşük bir şekilde çıkarılmış. Yine de biraz optimizasyon sorunu yok değil. Grafiklerin düşük çıkarıldı deme sebebim ise internette grafiklerin daha iyi hali bulunan resimlerin olması. Grafik konusunu kenara koyduktan sonra etrafa bakınıyor ve içimizdeki çingeni salarak bulduğumuz taşı böceği çantaya doldurmaya başlıyoruz. Eh o kadar eşya alınca bunlar nereye gidiyor diye çantamızı açtığımızda ise bu şekilde bir menü karşılıyor bizi. Çantamızın altındaki craft menüsü bana biraz basit göründü açıkçası. İçinde sadece üç reçete olduğu için şu aşamada çok sorun olmayacak olsa da eğer craft sistemini büyüteceklerse daha iyi bir craft menüsüne ihtiyaçları olduğu kesin. İçimizdeki loot aşkını dindirdikten sonra devam ediyor ve etrafa bakınmaya başlıyoruz. Steam üzerinde açık dünya etiketiyle satılıyor olsa da gerçek pek öyle değil. Etrafı iyi kötü araştırabiliyoruz ama oyun size daha çok hey bak etrafa başka yol koymadım hadi şuradan yürü şeklinde itekleyerek bizi götürüyor. Oyunda bilmediğimiz bir gezegende harita olmaması da bir eksi olmuş açıkçası. Genel olarak grafikler zayıf dursa da ana karakterimizin çoğu temel hareketi güzel animasyonlanmış. Koşma, zıplama, yemek pişirip yeme gibi animasyonlar gerçekten hoş. Ve evet, oyunda yemek yeme, su içme kavramları mevcut. Karakter menümüzde kaloriden uykuya çeşitli özelliklerini görebiliyorsunuz. Staminanız ve enerjiniz kendi kendine yükselse de sağlık puanınızı sadece yemek yiyerek veya sağlık paketleriyle yükseltebiliyorsunuz. Oyunda iki çeşit saldırı tipi mevcut. Yakın dövüş ve mesafeli. Tabancamızın cephanesinin sınırsız olmaması, gerekmedikçe onu kullanmamamız konusunda bir uyarı gibi. Oyun bizi bir yerlere itekliyor demiştik. Bu esnada zaman zaman karşımıza N P C'ler çıkıyor ve çoktan seçmeli soru cevap mantığıyla diyalog kurduktan sonra elinize bir görev kitleyi veriyorlar. Diyalog esnasında bazı N P C'ler ile seçtiğiniz konuşmaya göre sonuç değişken olabiliyor. Ama gariptir, bu dayıların kampında onları donuna kadar soysanız da herhangi bir tepki vermiyorlar. Bu garip gezegende ne bulsak kârdır diyor ve her şeyi avuçlayıp devam ediyoruz.
Ediyoruz etmesine ama az önce aldığımız görev nerededir, nerededir en ufak bir fikrimiz olmuyor açıkçası. Haritanın eksikliği kendisini burada biraz daha belli ediyor. Kamplarda bulduğunuz veya kendi kurduğunuz ateşlerin etrafında mangalcı Türk babası oturuşu yapıp etinizi pişirip yiyebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu ekranda zamanı sardırma seçeneğiniz de mevcut. Fark ettiğim kadarıyla kamp başında yemek yerken nasıl zevke geliyorsak uyku ihtiyacımız da burada giderilmiş oluyor. Oyunun sizin gitmenizi istemediği yerler içinse ilginç bir çözüm var. Yol kapalı demek yerine bak yol açık ama sen patatessin, özelliklerin yetmiyor, geber deyip bizi geri dönmeye zorunlu bırakıyor. Ve son olarak oyunu yer yer kaydetmeyi unutmayın. Aksi takdirde öldüğünüzde tüm ilerlemenizi kaybetmeniz mümkün. Çünkü öldüğünüzde son kaydettiğiniz noktadan doğabiliyorsunuz ve eğer böyle bir kaydınız yoksa karakteriniz yere sıvanıp kalıyor ve ana menüye dönmek zorunda kalıyorsunuz. Oyun otuz bir liralık Steam etiketine sahip. Bulunduğu şu aşamada desteklemek için alınıp ufak tefek öğrenilebilir. Fakat ciddi ciddi eğlenmelik bir oyun arıyorsanız bir süre daha beklemenizde fayda var. Hadi kalın sağlıcakla.